Eğer dışarıdan geliyorsa o şekilde ve Omar'ın kafasına çarpıyorsa bunu Roberto Carlos bile yapamaz öyle bir falsoyu.
Yok be abi, o kadar da değil ya. Ya ufak bir dışarı çıkma da olabilir ama o kadar.
<laughs> Ya fizik kurallarına aykırı. Onu demeye çalışıyorum yani.
Yok, o kadar da değil. O kadar da.
Roberto Carlos'un Fransa'ya attığı gol gibi bir şey oldu o zaman.
<laughs> O kadar da değil abi.
Şimdi bir tane sosyal medyada tabii hemen montajlı dışarıdan böyle top nasıl yani
Evet.
Evet, o kavisli bir şekilde.
montaj olduğu nasıl belli?
Ama ya o
Ama nasıl hemen o sosyal medyada bu işlere giriyorlar?
ayrı bir konu. Yani top bazen bazı köşe vuruşlarında gerçekten hani içe doğru, yani daha doğrusu dışa doğru kullanılan köşe vuruşlarında böyle bir tehlike söz konusu oluyor.
Reha Hoca dün dedi ki sol ayaklı futbolcuların yaptığı ortalar bu şekilde ortalarlar ve onların dışarıya çıkma payı çok azdır. Sol ayaklı oyuncu. O hocanın söylediğine göre.
Ya olabilir. Hoca oyuncu olarak bizden daha tecrübeli. Oynamış, teknik direktörlük kariyerinde büyük saygım var.
Evet.
O yüzden pek bir şey söyleyemem o konuda. Bence hani dışa doğru hani sol köşeye gönderilen sol ayaklı, sağ köşeye gönderilen sağ ayaklı köşe vuruşlarında bu sorunlar yaşanabilir. Yani topu nereye koyduğunla da alakalı. Yani burada da ufak bir detay verelim. Bu tür durumlarda eğer aynı kanatta oynayan oyuncu aynı kanattan, yani soldaki soldan, sağdaki sağdan köşe vuruşu kullanacaksa o zaman çeyrek dairenin belki biraz daha kendine yakın kısmına koyması topun dışarı çıkmasını engelleyebilir. Böyle bir durum söz konusu. Yani tam çizginin üstüne değil, tam köşe yönlerinin buluştuğu noktaya değil, işte o yarım çeyrek dairenin çizgiyle buluştuğu noktaya değil, kale çizgisiyle buluştuğu noktaya değil, diğer çizgiye koyulsa o zaman sana zaten 30-40 santimetrelik bir alan bırakıyor. Topu çıkma ihtimali de daha düşük. Neyse, bunlar çok teknik konular, çok da insanların umursadığı konular değil.
Evet.
Gol bence gol. Pendikspor meselesinde de ben yine Pendikspor'u beğenmedim. Hani burada evet tebrik ediyorum bir puan için. Ama Pendikspor'un hiç hazır olmadığını ve sezonun böyle geçmeyeceğini de bir kez daha altını çizmiş olayım. Ben maçtan önce tweet attım. Normal koşullarda Beşiktaş kendi oyununu oynayabilseydi, ki bence Beşiktaş'ta ciddi problem vardı dün. Hem istek konusunda belki hem yoğunluk konusunda, pres yapma konusunda. Çünkü maçı eğer biraz tekrar izlerse izleyiciler, Pendik'in hem çıkarken yaptığı hataları hem de pres yaparken aslında, yani rakip savunmaya pres yaparken yaptığı hataları net bir şekilde görebilirler. Özellikle ilk yarıda çok net, bariz bir şekilde ortadaydı. İşin tabii başka faktörleri de var. Romero oyuna girdikten sonra, ki kendisi zaten çok çok iyi bir oyuncu. İyi transfer, tebrik ediyorum Pendikspor yönetimini.
Hı hı.
Aynı şekilde Thuram için de aynı şeyi söyleyebiliriz. O da iyi transfer. Bu hafta içinde 3-4 tane transfer daha gelecekmiş. Onun da bilgisini aldık sevgili Fikret kardeşim, Fikret Gül kardeşim Pendikspor'u çok yakından takip ediyor. O da o bilgiyi verdi. Yani takımda değişiklik olacak ama bu haliyle Beşiktaş'ın normal koşullarda, normal şartlar altında yenmesi lazımdı. Ben Abubakar'da, Gedson'da, Salih'te, Amir'de ufak tefek yorgunluk hissettim. Evet, Beşiktaş kadrosu.
Şu mu acaba Yusuf Kenan, sözünü kesiyorum, özür dilerim ama aynı şeyden bahsedeceğiz.
Estağfurullah.
Belki sen de ondan devam ettirirsin. Şimdi ilk başta, ilk periyotta, lig başlamadan Beşiktaş iyi göründü gözü Avrupa maçlarında. <clears throat> Şimdi iki maçlık periyotta dar kadro bu tempoyu mu kaldıramadı? Bu tempo da bu arada devam edecek Eylül'de de eğer sürerse.
Evet.
Beşiktaş'ın şu anki kadrosu mu kaldıramadı bu tempoyu acaba? Çünkü sanki maç sayısı artınca birazcık Beşiktaş'ta durum.
Aradaki mesafe, zaman mesafesi, yani takvim azaldıkça sıkıntılar da artıyor tabii ki.
Öyle
Ama dinlendirebileceği işte denedi Neftçi Bakü maçında bazı oyuncuları ki bu oyuncular tecrübelensin, ben oyuna sonradan soktuğumda girip maçı çevirebilsinler diye.
Demir gibi.
Hı hı.
Ama olmadı. Gerçekten çok büyük sıkıntılar var.
Yani o kadro yetersizliğinin mi cezasını çekiyor şu anda?
Şu an yetersiz zaten.
Yani Fenerbahçe ve Galatasaray'la kıyasladığımızda daha az derin olduğunu hep söylemiştik. Transferler yapılıyor. İşte dün Rashica'yı gördük. Oyuna dahil edildi. Oxlade-Chamberlain oyuna dahil edildi ama tam olarak hazır olduklarını söylemek de çok mümkün değil. Elinde 12-13 tane hazır oyuncu var ve bu oyuncu grubunu sezon ilk resmi maçından beri, hatta hazırlık maçlarında bile aynı 11 ile döndürmeye çalışıyor Şenol Hoca. Kadro yetersizliği ya da yorgunluğu konusunda hemfikir olabiliriz ama ne olursa olsun kendi sahanda oynadığım bir mücadelede bu kadar fark varken iki kadro arasında, samimi konuşmak gerekirse kimseyi rencide etmek istemiyorum ama geçen hafta izlediğim Pendikspor Süper Lig tarihinde izlediğim en kötü takımlardan birisi olabilir. Bunu bence kendileri de farkında. Bunu düzeltmek için de muhtemelen transferler yapılacaktır. Gerçekten kötü bir Hatay maçı, felaket bir mücadeleydi. Bu karşılaşmada da özellikle Oscar Romero oyuna girdikten sonra Oscar Romero öyle bir nefes aldırdı ki Pendik takımına. Şöyle bir şey ortaya çıktı. Topu her aldığında doğru oynadı, doğru yönlendirdi ve Beşiktaş neredeyse hiç çözüm bulamadı Oscar Romero'ya. Yani topu kendi yarı alanında da aldığında doğru yöne doğru oynadı. Rakip yarı sahada aldığında da ki penaltının aldığı pozisyon öncesinde de çok güzel bir ara pas yapıyor Thuram'a. Yani tek başına maçın çehresini değiştiren bir değişiklik oldu. Beşiktaş'ın bu değişikliğe cevap verememesi bir nevi ya kadrodaki oyuncuların durumuna bakar. Yani ben oyuncuların birinci hatalı olduğunu düşünüyorum. Bu maçı biraz daha ciddiye almaları gerekirdi. Belki de yönetimin işte tepkiler vardı. Transferleri biraz geciktirmesi de söz konusu olabilir. Ne olursa olsun bence bu maçta puan kaybı yapmamalıydı Beşiktaş kendi sahasında. Beşiktaş adına kötü bir puan kaybı ama telafisi olacaktır. Sezonun daha başındayız.
Hakemle ilgili konuşmalarda da ben hakem meselelerini hani seninle çok yayın yaptık.
Evet.
Her seferinde söylüyorum, hakem isyanını zaman zaman dile getiriyorum, hakemlerimiz çok kötü diye. Federasyon da kızıyor. Federasyon biraz da hakemlerine kızsın. Hakemler kötü yani. Şimdi bu hakemleri savunacak halimiz de yok. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun görevine, mevkisine, amacına, ne olursa kuruluşuna, her şeyine saygımız var.
Evet.
Ancak yani kötüyse kötü. Yani takım nasıl kötüyse, dün Beşiktaş kötü diyebiliyorsak hakem de kötü diyebilmemiz lazım. Bunun zedeleyici bir yanı yok.
Kötünün ötesi. Ama ben şey için söylemiyorum.
Yani penaltı pozisyonu bence evet, penaltı pozisyonunda evet Beşiktaş'ta arkadaşlarım tartışıyorlar ama orada bir hani Masuaku'nun bir müdahalesi var Thuram'a.
Orta hakem için demiyorum ben. Ben yan hakem için söylüyorum.
Bence oyuncu penaltıyı aldı. Yani futbolda da var olan bir şey bu. Takıyor ayağını ve penaltıyı alıyor. Ucuz diyebilirsiniz, ne olursa olsun. Hiçbir temas olmadan alınan bir penaltı da değil. Bir temas var ve onu hakem de ilk başta görmüyor. Sonra VAR uyarısı ve penaltı veriyor. Her ne olursa olsun. Yani verilmeyen gol konusundaki fikrim hani çok garip oldu o pozisyonu. Yani o pozisyonun öyle değerlendirilmiş olması. Onunla birlikte Beşiktaş oyununu ben özellikle ikinci yarıda hiç beğenmedim. İlk yarıda yine nispeten bir şeyler vardı. Pendikspor kalecisini de tebrik ederim. İki tane çok net pozisyonda geçit vermedi.
Abubakar'ın özellikle.
Abubakar'ın pozisyonunda özellikle Muleka'nın ortasında gayet güzel bir kurtarış yaptı.
Hı hı.
Beşiktaş'ta da iki oyuncuyu beğendim. Penaltı yaptırmış olsa da Masuaku, diğer tarafta da Colley. Hem savunmada fena oynamadı hem de duran toplarda.
Evet.
Bir de yani Pendikspor duran top savunmasıyla ilgili top içeriden dışarıdan geldi bilmiyorum ama hem ilk golde Rasul'ün Colley'i tamamen sadece izlemesi, hem ikinci golde Colley'nin tamamen bomboş ikinci direkte vurması duran top savunması konusunda yapılacakları bir şekilde Pendikspor'a göstermiştir diye düşünüyorum.
Yani aslında Yusuf Kenan şunu da söylemiş oluyor burada. Zayıf bir Pendikspor var ve Beşiktaş bu rakip karşısında bir çözüm üretemedi.
Faydalanması lazım.
Faydalanması lazımdı diyor. Şimdi evet, daha ligin başı, puan kayıpları her takım için telafi edebilir. Pendikspor'da lige tutunabilmek için maçlarını bir şekilde kazanmak zorunda, kadrosunu güçlendirmek zorunda, zafiyetlerini gidermek zorunda. Ama Serdar, hemen aklıma şu geliyor. Beşiktaş tarafından bakınca bu tarz rakiplerde kaybedilen puanlar bazen şampiyonluktan da edebiliyor. Geçen sene bunu Fenerbahçe yaşadı.
Ligin ilk haftalarındaki tamam Galatasaray'la oynarsın. Adana Demirspor deplasmanında kaybedersin.
Evet.
Ligin en hazır takımı bana göre. Hazır takımlarından 2-3 tane varsa biri o.
Kesinlikle. Bugün onların da maçı var.
Evet onların da maçı var. Zor bir deplasman. Hani onu anlarsın ama kendi evinde Aşağılama anlamında söylemiyorum da yani senin sözleşme uzatmadığın Welinton'un gittiği takıma yeni puan kaybediyorsun.
Şöyle kalite olarak söylemiyorum bu arada. Hani takım şimdi bazı şeyler yanlış algılanıyor. Şimdi Pendikspor taraftarını da karşımıza <laughs> almayalım. Kadıköy'de oturuyorum, karşılaşırız mutlaka. <laughs> Şöyle bir durum var. İyi kadro olabilir. Bazı kadrolar iyidir. Bu kadroda görece iyi oyuncular var ama kötü takım. Yani kötü takım. Yani takım değil yani.
Takım ol, evet.
Kötü kulüp değil. Bu sezonki takım kurgusu şu an kötü.
Hayır, takım. Bu şu anki takım kurgusu kötü takım kurgusu.
Evet.
Ha, bu daha iyi olabilir. Transferle daha iyi. Osman Hoca'yla da muhtemelen konuşsak o da memnun değildir.
Tabii.
Daha iyi yapılabilir. Ya baskı yaptığı zaman da savunmadan çıkarken de bazı şeyleri net bir şekilde görebiliyorsunuz Pendikspor'da. Özellikle ilk yarıda feciydi. Hala aynı fikirdeyim. Beşiktaş'ın rahat kazanması gereken bir karşılaşmaydı. Yararlanması lazım. İyi kötü hazır. Ben Süper Lig'deki tüm maçları izledim. Birçok takımı hiç beğenmedim. Birçok takım hiç hazır değil. Adana Demirspor için belki hazır diyebiliriz, evet.
Evet.
Ama birçok takım hiç hazır değil görüntüde. Pendikspor açısından da Beşiktaş açısından da buradaki puan kaybı, evet, geçen sene Fenerbahçe Ümraniyespor'a kendi evinde 2 puan bıraktı. Ha, Ümraniyespor bence daha iyi takımdı. Daha iyi oynamıştı Fenerbahçe'ye karşı o mücadelede. Ama yani ne olursa olsun bu karşılaşmadaki sonuç bence biraz Beşiktaş adına üzücü oldu. Sonrasındaki tepkiler, istifa meseleleri, Serdar abi daha iyi yorumlar.
Ya o şöyle söyleyelim. Bu birincisi eğer saha içi işler kötü giderse konuşulmayan birçok konu konuşulur.
Transfer konusunda. Peki niye konuşulmuyor abi bu konular saha içi iyi giderken?
Bu ama Türkiye'nin futbol kültürü bu işte. İyi gidince halının altına süpürülür.
Yani 5 farklı bir galibiyet alsa böyle tepkiler olmayacaktı.
Kötü gidince
Mesela her kulüpte öyle mesela.
Tabii Fenerbahçe'de de bu çok
tabii bu her kulüpte. Bu
Hepsi
yaşanıyor.
Beşiktaş'la ilgili bir durum değil.
Galatasaray'da da öyle canım. Her yerde öyle.
Bir de mesela iyi bir zamanda sen takımın eksi yönlerini söylersen taraftar da sana der ki kardeşim zamanı mı falan. Zaten bunun bir değişmesi lazım. Yani ben hep söylüyorum yani herkes kendi kapısının önünü temizlesin. Taraftar da, yorumcu da, hoca da, yönetici de. Şimdi tabii oyun birincisi ne olursa olsun bu kadro Pendikspor'u kendi <laughs> evinde yenebilecek bir kadro. Sahadaki mental yorgunluğun nedenini anlamıyorum. 3 günde bir oynasan da bu bir bahane değil. Ama tabii ki işin hakem tarafı, işin diğer konuları, işte Engin Bey'in maçtan sonra yaptığı açıklamalar, VAR kayıtlarının açıklanmasını istemesi gibi konular ayrı bir gündem maddesi ve bu bir maçta olan çıkma ihtimali sıfır.
Haksız çıkarsam özür dilerim gibi bir şeydir şöyle. Evet.
Çünkü bak ben şimdi işin başka boyutuna geçeyim.
Korner pozisyonu ile ilgili mi VAR kayıtları açıklansın?
Evet.
Evet.
Ben izlemedim o konuyu da o yüzden bilmiyorum.
Ben işin bir başka boyutuna geçeyim.
Hakem operasyonu yapıldığında ilk dediler ki eski hakemleri gönderiyoruz. Babadan oğul, amcadan yeğene ilişkileri kesiyoruz. Yeni nesil genç hakemleri çıkartıyoruz. Sancılı bir geçiş olacak, sabır. Fakat gitti dediler ki bu böyle olmaz. İşte Cüneyt Çakır'ın önünü kapattılar. Dünya Kupası'na gitme ihtimalini ortadan kaldırdılar. Ki yoktu. Bana göre Dünya Kupası'na gitme ihtimali yedek hakem sakatlandı. Ona rağmen alınmadı bir daha bakın. Hani çağrılabilirdi. Bana göre yoktu. Kendisine çok saygı duyuyorum. Yeni görevinde de başarılar diyorum Gürcistan MHK'sinde.